Gerçekleştiriyor. Dediğimiz gibi ilk antrenmandan itibaren Fenerbahçe topla birlikte çalışmalarda başlamış oldu.
Samandıra Can Bartu tesislerinden herkese merhabalar. Fenerbahçe Teknik Direktör İsmail Kartal yönetiminde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun ilk antrenmanını gerçekleştiriyor. Kameraman arkadaşım Mert Barhan sizlere görüntüleri aktarırken ben de antrenmandan notları sezon başlarken sizlerle paylaşacağım. Evet, Fenerbahçe'nin ilk antrenmanı öncesinde Teknik Direktör İsmail Kartal'ın oyuncularıyla on dakikalık, yaklaşık on dakikalık bir toplantısı oldu. Saha içerisinde yaptığı bu toplantının ardından Teknik Direktör İsmail Kartal biz basın mensuplarının yanına geldi ve kısa bir e, sezona dair dilek, e, istek konuşması yaptı aslında. Şampiyonluğa inandıklarını ve şampiyon olmak istediklerini dile getirdi. Teknik Direktör İsmail Kartal sonrasında e, antrenman koşu ve ısınma çalışmalarıyla başladı ve şu anda sizin de görmüş olduğunuz gibi top kapma çalışmasıyla devam ediyor.
Ryan Kent Aldı.
Kaleciler ayrı bir noktada çalışırken futbolcular farklı bir alanda çalışıyorlar. Milli takımlarda bulunan oyunculardan yoksun gerçekleştirilen antrenmanı bugün Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç, Genel Sekreter Burak Çağlan Kızılhan, Yönetim Kurulu üyelerinden Selahattin Baki, Ahmet Ketenci ve Sportif Direktör Mario Branco da yerinden takip ediyor Samandıra Can Bartu tesislerinde.
Dört sezonluk
Fenerbahçe sezon açılışını iki Temmuz Pazar günü itibariyle gerçekleştirdi.
e, maceranın ardından
Az önce de söylediğimiz gibi milli takımlarda bulunan oyunculardan yoksun gerçekleşiyor antrenman. Yalnızca İsmail Yüksek bugünkü antrenmanda normalde milli takımda e, olması gerekirken beş Temmuz'a kadar olan
Çocuklarında Ryan Kent e,
tatil hakkını kullanmak yerine bugünkü antrenmanda
Fenerbahçe'deki ilk görüntülerini paylaşıyor.
yerini aldı. beşine kadar iznini kullanmamayı tercih ederek e, milli takımlarda bulunan diğer oyunculardan yeni transfer Edin Dzeko yine beş Temmuz itibariyle takıma katılacak.
Uzaktan bir oyuncu olduğunu belirtelim. On üç şutları iki ayağıyla
Yeni sezonun ilk antrenmanında Emre Demir, Burak Kapacak gibi ce-, e, genç isimlerin yanı sıra Jinho da yine bugünkü antrenmanda yerini aldı.
birlikte kullandığı
Fenerbahçe'nin
ifade edelim.
Fenerbahçe'de geçtiğimiz yıl sol
Bugün itibariyle başlayan iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu hazırlıkları şu şekilde devam edecek. sekiz Temmuz'a kadar takım çalışmalarını Samandıra Can Bartu tesislerinde devam ettirecek. dokuz on beş Temmuz tarihleri arasında Rusya'nın Sankt Petersburg şehrinde Paris Premier Cup turnuvasına katılacak Sarı Lacivertliler ve bu turnuvada üç farklı maç yapacaklar. dokuz Temmuz saat on dokuz otuzda Zenit'le karşı karşıya gelecek Fenerbahçe.
Kendisi
On iki Temmuz'da saat on dokuz otuzda Kızıl Yıldız'la bir mücadelesi olacak ve on beş Temmuz günü de saat on dörtte Neftçi ile yapacağı mücadelenin ardından on beş Temmuz tarihinde oynayacağı son karşılaşma ile birlikte İstanbul'a dönecek Fenerbahçe ve çalışmalarına yine Samandıra Can Bartu tesislerinde devam edecek milli takımlardan gelen oyuncularla birlikte Fenerbahçe Sarı Lacivertliler çalışmalarına Samandıra Can Bartu tesislerinde devam edecekler ve sezon açılışını Galatasaray'la oynayacakları Süper Kupa ile yaptıktan sonra sezona devam edecekler.
İsmail Kartal oyuncular arasında City herhalde parladı, parladı ama City'nin o kadar şampiyonlukta
Fenerbahçe'nin hazırlıkları bu şekilde teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde gerçekleşen antrenmanın tamamı bugün basına açık olarak planlandı.
karşı karşıya geliyor. Manchester City kendisi aslında
Bugün geçtiğimiz haftalarda duyurduğu Ryan Kent transferinin imza töreni gerçekleşti kulüpte ve Ryan Kent dört yıllık sözleşmeye imza atmasının hemen ardından bugün Samandıra Can Bartu tesislerinde arkadaşlarıyla birlikte ilk antrenmanına katılmış oldu.
Roma daha sonra on bir milyon euro ödeyerek bonservisini satın aldı ki Manchester City
Ryan Kent'in ardından Edin Dzeko yine kadroya katılan isimler arasında yer alıyor. Edin Dzeko da milli takımda bulunduğu için bugünkü antrenmanda yerini alamıyor ancak beş Temmuz tarihi itibariyle
geçtiğimiz sezon İstanbul'da düzenlenen
dünyaca ünlü futbolcu Edin Dzeko da
maça
yine antrenmanlara
Edin Dzeko
katılacak. Evet, Sayın Başkan Ali Koç bugünkü antrenmanı yerinden takip ediyor dedik. Şu anda yönetim kurulu üyelerinden Ahmet Ketenci ve Selahattin Baki ile birlikte
onları hatırlattık.
kalecilerin antrenman yaptığı alana biraz daha yakın takip ediyor Sayın Ali Koç antrenmanı.
Fenerler Mario Branco Okan Özkan
Sahanın
veya Fenerbahçe'nin aslında futbol kurmayları diyebiliriz bu isimler için.
diğer kısmında
Fenerbahçe'nin futbol yöneticisi diyebiliriz.
antrenman top kapma çalışmalarıyla devam ediyor.
Burada takımın başında antrenmanı
Evet, bugün Sayın Başkan Ali Koç, Yönetim Kurulu üyelerinden Ahmet Ketenci ve Selahattin Baki'nin yanı sıra kulübün genel sekreteri Burak Çağlan Kızılhan ve sportif direktör Mario Branco'nun yanı sıra sportif direktör yardımcısı Okan Özkan da yine
Fenerbahçe yönetimi tabii futbolcular açıklamalarda bulundu.
antrenmanı takip eden isimler arasında
Bu şekilde daha sonra da biz basın mensuplarına
yer alıyor.
Fenerbahçe takımının ilk antrenmanı
Evet, teknik direktör İsmail Kartal yönetimindeki antrenman keyifli bir şekilde devam ediyor.
kısa bir süre sonra artık sesinin
Milli takımlardan dönen oyuncularla birlikte beş Temmuz itibariyle
ifade edelim. Biz de Fenerbahçe'nin bu
Sarı lacivertliler antrenmanlarına devam edecekler ve sonrasında
şekilde detaylarıyla, açıklamalarıyla, yaşanan tüm gelişmelerle, tüm detaylarla sizlerle geniş bir şekilde paylaşmış olduk.
Rusya'ya gidecek. Sarı lacivertliler çalışmalarına
Kameraman arkadaşım Barış Seven sizlere çok detay görüntü aktarmış oldu.
devam edecek.
Fenerbahçe'nin ilk antrenmanını detaylı bir şekilde sizlerle paylaştık.
Evet. Samandıra Can Bartu tesislerinden bizim aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.